You know I've been waiting, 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 waiting. Will you wait for me?
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar sıralamada ikinciyiz ve gerçekten Fatih Ligi'ne ve o ilk ikiye yakışır bir maçı da sizlere sunmak istedim. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler.
Ön tarafa aldılar.
Aa 3 ekip.
Oo, bir ekip daha var, ben geri çıkıyorum.
O Ersin abi.
Abi ben de geri çıkıyorum.
Efendim?
Üst tarafa bayağı bot indi abi.
<laughs> Sırf
Motora gelsene, bana gel.
Aa!
motor alıp gidelim.
Harbi mi?
Aa bot.
Aynen, Ersin abileri boş ver.
Vallahi abi şu dağ tarafına bayağı bir indi.
Burada bir tane.
Aynen şurada da var. 2 tane indi bak oraya. Kendi
Motora iniyor.
Bayağı bayağı bot indi.
arkamızda var. Aa motora iniyor.
Yunus bot motora iniyor. Bot motora inecek. Abi burada 3
Silahın yoksa
Abi
tane bot var.
bayılıyorum silah abi.
2 tane de buraya indi.
<laughs>
Bot geldi.
O bir tane daha iniyor.
Oha Ersin abi burada. Dur dur ben onu alayım geleyim. Gel gel burada 3-4 tane var.
<laughs> Bot silah almaya geldi. Ersen bunları vurabiliyor musun? Bak burada.
Bunu da alsana abi. Şunu da alsana. Bırak o silahı.
Hangisi? Nerede o?
Çık, bak kulübede sıkıştırdım abi.
Ne? Ah! Vuramadım.
Gel gel abi. Furkan sen de koş bu tarafa doğru, aşağıdaki.
Dur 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 dur, burada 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 burada, dur. Dur dur. Musab.
Bir tane daha var burada.
Durdum abi, niye şey yapıyorsun?
Ulan.
Ersen buraya
Lan duymuyorsun ki. Bir saat dur dedim sana. Oha, bu ne lan?
pompalı sıkan kim?
Evde duracaktık.
Abi burada da var bir tane Ersin abi.
Onlar birbirini vur.
Nerede? Onu vurdum galiba.
Ha tamam, bunu vurdun tamam.
Ya beni al Musab. <laughs> Engin internetin nasıl bir şey ya? Evet 5
Burada bir tane var Ersin abi. Yandan da aldım. Allah. Şurada abi ağaç arkası. Bu arada araç var burada.
Evet.
Nerede?
Burada araç var, alabiliriz.
Oha mermi bıraksana abi. Çok mu?
Abi kaç tane bot vardı?
Hah, bıraktım. Vallahi şu an 6 oldu ya.
Bunlar başka ekiple uğraşıyor.
Bizi ghostladılar öldü. <laughs>
Abi bunlar başka ekiple uğraşıyor ha.
Ha.
Yunus ön çatıları alalım mı?
Oy olur olur olur.
Info.
Adamlar aşağıda da.
Bir. Bir can var Yunus. Bir can var. Oynasana onu.
Oğlum bayetmişsin ki. Musab dikkat Musab.
Headshot dedi. Ben bandajlıyorum. Bu da baygın.
Info versene.
Abi burada. Son adam.
Musab gel buraya gel. Buraya gel.
Hayır.
Gel in in in.
Yapma yapma yapma.
Heh, tamam. Arka farklı abi.
Sol kalmadı değil mi? Sol kalmadı.
Bunlar bitti, bunlar bitti.
Bunlar bitti.
Karşı tarafı abi.
Nereden vurdu seni? 3 katlı mı?
Bilmiyorum karşıdan. Yolun diğer tarafından.
Furkan Ersin abi yok mu?
3 katlı olabilir. Kit var mı? Bir de rushlıyor mu?
Yok kaptı.
Beni bitirmeye mi geliyor?
Diğeri zıplıyordu da.
<laughs> Zıplıyor mu?
Zıplıyordu. Diğeri aynen fury olan.
Ya harbiden zıplıyor musun
Fury. Seni
Bitirmeye oynadı,
ya?
bitirmeyi oynadı değil mi?
zıplıyor muydu?
İyi oldu bak, güzel öldürdüm.
Aynen öyle.
Güzelce öldürdüm onu.
Fury Yiğit.
Musab da hak etti. <laughs>
Ya.
Drop shot falan atıyordu abi.
M4 çıkmadı. Beni biraz üzdü.
Abi daha her ekipten varmış ha. Bütün ekiplerden adam varmış burada. Kar var.
Kasıyor.
Abi şu bende kırmızı yanıyor Ersin abi. Fury tarafındaki var ya.
Aynen aynen. <coughs> Aa turuncu, pardon, turuncu yanıyormuş bende.
3 istiyor musun Ersin abi 3?
Var var. 3 var.
4 isteyen var mı beyler?
Tabii
Var abi.
Aa abi.
canını bas canını.
Aha bot taklidi.
Kar var ha beyler. Kar var burada.
Taklit değil ki bu. Direkt sıktı bu.
Nerede? Infosu var mı?
Burada yanımda.
Geliyorum.
Yanına 4 bırakacağım.
4'ü bıraksan alırım.
4. Hı.
Sana UMP ve 500 mermi bıraktım. Aha bot taklidi. Aha bot taklidi.
Ne oluyor?
Ne oluyor orada?
Musab 7.62 var mı bir 15-20 tane?
Var var.
Lütfen.
Kafa atmışlar.
Birisi kafa atalım ha.
Güzel. Olayın benimle ne alakası var? Bassanıza beyler. Basmamız lazım.
Baygın onu.
Abi basmamız lazım aynen.
2.
Oha. Ya baygına vurdum çalındı ya.
Oha ne yaptın? Bu bombayı kim attı öyle?
Bir ekip bitti.
Attı bombayı da. Abi bir kill geldi bana oradan.
Bassana basın.
Bir daha bayılacak.
Abi bomba geldi, bomba geldi.
Yok. Helal. Yukarıda. Evet.
O da baygın. Bir kaldı.
Kalabalık bu arada. Direkt girme.
Aa burada burada.
Bu neymiş öyle ya?
Yapma tek.
Abi cover'a geç.
Cover'dayım.
Çok az canı
Canı yok,
Yunus teksin abi.
var. Bir canı var.
canı yok, canı yok. Helal sana be.
Helal.
Ulan ne oldu demin?
Abi adam üçümüzü birlikte aldı bu arada.
Abi.
Ben
Ne yaptı ki o?
Normal adam.
anlamadım vallahi abi.
Ne yaptı? Ben anlamadım. Kask yelek
Bana
Abi çıktım direkt vurdum.
vurmuş bana.
Musab'ı da vurdu arkasına.
Yok lan.
benim yeleğim bir de acaba ondan mı bayıldın?
Kimse mi görmedi acaba?
Canım fulldü abi, fulldü bir de.
Ya M762 düşürür de. Yani kritik denk gelmiş ya.
Siz ikiniz beraber bayıldınız.
Çok kritik noktalara denk gelmiş.
Beyler beni bir kaldırın, canım çok gidiyor ha.
Mustafa bir uyandırma çekin arkadaşlar. Biraz ayakta oynasın.
Ulan Musab senin için loot yapamıyorum.
Ben de şu an şey yapacağım Yunus.
Böyle.
Kit basmadan loot yapacağım.
Direkt sallayacaksın değil mi?
Yani.
Evet, burada da bir şey yok. Senden Aa, M24'e çökelim.
AVM.
M4'ü de var abi. Şunu ben alayım ya.
İşte bu yüzden M762 her zaman.
İyi kill çıktı ha.
<laughs> Aynen.
Abi buraya bir bomba salladım var ya Ersin abi.
M4 olmadığı için. Geliyor buraya. Hadi bakayım.
Ay Allah.
Nerede?
Şu tarafta işaret attım. O bomba çekeceğim böyle. Şikil.
<laughs> Heyecanlandım.
Bekle bekle bekle.
Geliyor abi.
Gelmedi de. Aa. Tara tara.
Ay sağa gidiyor.
Tara tara. Bayağı hasarlılar. Yok abi.
Abi var ya
Ya karakol alacak.
İnsana.
hepsinin canı az. Hepsinin canı az abi.
Araç geldi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Nasıl düşmüyor? Ne tarafta o?
Şurada kap.
Aa takla attı.
Headshot yedi. Abi bir tanesini kovalayalım lütfen.
Gelen geçen para.
Beyler araca binin ya.
Sap sesi gitti bu sap.
<laughs>
Abi var ya 8 kill Ersin abi.
<laughs>
8 kill.
Lütfen.
İlkin şuraya gidelim.
Lütfen abi.
<laughs>
Diğeri zaten yerini biliyoruz.
Aynen. Karakol zaten bekleyecek orada. Bu da zaten buraya çıkacak. Lütfen.
Bence gitti ya. Devam ettiler ha.
Abi sağlık sesi gitti.
<laughs>
<laughs> Aha aha adeta taranıyor.
Hadi. Hayırdır lan?
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Rahat ol, rahat ol.
Abi çok iyi.
Rahat ol. Oha.
Hadi.
Lan bu çocukları tanıyorum lan. Geçen vurmuştuk bunları ha.
Ha bir daha vuracağız o zaman.
Ulan.
Çatı bastı gel Ersin abi tutma.
Hile.
Bomba yiyoruz adeta.
Şurada abi bir tanesi.
Çatı bomba atıyor galiba bize.
Çatıda çatıda.
O patladı.
Takım arkadaşımız öldü.
Patlamadı. Ona patlamazsa buna patlar. <laughs> Atacağım.
Ben de gel, ben de.
Ona patlamasa buna patlar.
Vur vur. Bitirme bitirme bitirme.
Hadi.
Ona patlarsa lassa
Adam dibinde. Ne alaka?
nasıl bitirme ölümüne bitirme oyunu var ya.
Ya Furkan.
Adam hayatında şey mi görmüş?
Oğlum Furkan'ı son anda düşürdüler ha.
Firavun.
Furkan da son anda düştü.
Aynen abi ya. Ersin abi yukarı çıksana, burada basma.
Sağlık olsun ya.
Kastı bak.
O M24.
Aa şurada şurada. Durdu. Durdu lan durdu.
Nerede?
O durdu.
Kaçtı.
Oy adeta vurdum. Oy.
Hayır.
Abi kaçamıyorum.
Abi sıkıntı sıkıntı.
Ne yaptın?
<laughs> Öldü.
Abi artistlik yaptım, kaçıyorum.
<laughs>
Ya aa, ölüyordum az daha ya. Headshot yedim ben de.
Vallahi helal olsun. İyi, iyi sprey attılar ama değmedi.
Vallahi. Aynen.
Ha?
Var ya az kala ani refleksime geliyorlardı abi.
Şimdi kardeşim orada düşmedik ya izle. Niye kaçıyorsunuz ya?
Ne oldu? Ne oldu?
Hadi.
Hadi. Hadi. Allah Allah.
Şimdi bakacaklar. <laughs> Topu.
Yunus.
Durdular galiba.
Yine mi durdu? Lan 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 lan.
Aynen bak. <laughs>
Abi abi abi.
Tekrar konuşsanız adamlar tekrardan bakıyor.
Sırayla abi. Kardeşim bak.
Ay AVM.
Topu kapat. Abi sol yakıt geldi.
Abi çıkalım mı buradan? Ersin abi çıkalım, hiç gerek yok.
Burayı ya nereye çıkıyoruz?
Artistlik yapmaya alan dışındayız.
Aa, alana gitmemiz lazım Ersin.
Oha, iki tane AVM var.
Ben bir geri geleyim. Olabilir.
Ben kimseye karışmadan aracı alıyorum. Şu ev alanda mı? Sağdaki ev alanda aslında Ersin abi.
Birbirlerine vuruyorlar.
Bunları koymayız ha.
Vuruyorlar birbirlerine. Oradakilerle kapışıyorlar.
Harbi mi?
Aynen.
Abi sayı çok ha bu arada bak. Ona göre hareket edelim.
Aynen aynen, Toros burada.
Açıkta durursak.
Toros burada Ersin abi.
Ya hak. Fark eder Musab. İzle.
Ne lan?
Adam sağda.
Ben nasıl çıkacağım? Heh.
Aa onun canı yok. Onun baydı.
Evet evet. Hadi gir şuraya.
Alan dışı.
Heh.
Alan dışı, alan dışı.
Ben kitleyim, haberiniz olsun.
Aşağıdaki ekip gelecek.
Tüm bombalarımı saydım oraya. Güm.
Aşağıda bir ekip daha vardı ya. Onun da gelmesi gerekiyor.
Abi çatı çatı.
Okey, okey, okey. Bunlar da AVM olabilir bu arada.
Şurada. Koşuyor koşuyor. Ya bir canı var ya. Şu alana düştü.
Alana düştü.
Oy. Böyle bir sprey yok. Bir tane vurdum öldü.
Lan yakın var.
Orada.
Süpersin. Aynı ekip mi bunlar?
Aşağı.
Araç araç araç.
Araç.
Sağdan giriyor. Sağdan girdi. Çukurdan mı duracak?
Abi aşağı bir kaldı galiba ya.
Çukurda durdu galiba abi.
Olabilir.
Cam basıyor.
Bunlar çıkacak buradan sonra ama. Alan var beyler.
Aynen. Vuracak.
Adamlar önümüzü kesmiş.
Bir tane yapıştırdım.
Haberiniz olsun.
Aa iki tane mi baygın? Aa arkadan vurdu.
Şurada durdular ha.
O benim eş. Bu arada daha arkada var. Ersin abi koşuyor. Benim baygın.
Tamam, öldü onlar.
Şurası arka var beyler.
Yo yo burası gitmedi. Bunlar ayrı. Abi burası ayrı Ersin abi.
Aha.
Nasıl ya?
Adeta mermi yiyorum. Sağ tepeye çıkmış abi.
Hadi yedi.
Ersin abi.
Kafası gözüküyor.
Aracı alıp sizi tepe görüyor beyler.
Tamam gidelim.
Sizi tepe görüyor.
Gidelim gidelim. Acil bin bin bin. Bin bin bin.
Oy taranıyoruz.
Bırakmazlar bırakmazlar. Gel. Musab gelsene buraya doğru.
Adeta.
Abi hemen burada var. Bak yolun karşısında var ha. Çok yakın.
Hadi gitmemiz lazım.
Haberin olsun.
Oldu o zaman.
Zaman kaybı yapma kardeşim.
Kardeş seni alana soktuk. Bak alana gireceksin sayemizde. Hala tarıyorsun.
O öldü ha. O alana bayılacak. Bak görürsün. Bayağı vurdum.
Bombaya bayılacak. Bum. Ah be. Şu tepede adam var, bize bakıyor.
Bak, havaya bayılacak.
Bize doğru açılıyor.
Tüh be. Yemedi.
Abi şurada dursana, vuralım onu da. Aa, alan dışı.
Yok yok ölürüz.
Alan dışı, tamam tamam. Oyunun yarısı alana gidecek he. Onların da Toros'u
Fury'leri
Ya da gelişine
varmış.
öldüreceğiz diye.
gidecek.
Yeleğim sıfır Ersin abi.
Abi sağ furiye dikkat.
Sıfır ha. Şu drop'a gitsek mi ya?
<clears throat>
Hiç yelek yok.
Ersin abi de yok gerek. Aa bak o düştü ha, oydu.
Dur bakalım beyler. Yer bakacağım. Şuradan biraz yormayalım mı?
Alan dışı. Bence kimse giremeyecek.
Hadi bakalım.
Tepemizi alırlarsa sıkıntı.
Yelek 2 falan yok mu ya?
Aracı falan bir şey yok mu ya?
Ben alana giriyorum.
Alana girelim Ersin abi.
Gidelim beyler.
O oyun kastı.
Burada bas da vurursun.
Araca binmiş olabilirler. Aa bak o öldü.
Ölecek, hepsi ölecek ya.
Gel Yunus.
Tepeden aracı bırakıp oynarız. Zaten bitecek.
Aynen.
Aa araç.
Nerede?
Araç izi çıktı. Arkada.
Abi baygın aldım.
Baygını atla, baygını baygını.
Tamam. Kobra.
Abi diğerini al. <laughs>
Aa alan dışını vurdun değil mi?
Aa diğeri de gitmiş. Yok. Biri kalmış.
Aynen aynen onu.
Sen var
Ben birini gördüm. Diğerini görmedim. Abi herkes öldü be.
hadi ya. Herkes alan öldü ha.
Alan dışındaki baygını sen vurmadın mı?
Bizi ama iyi oldu. Ya bir tanesini ben vurdum, diğerini görmedim. O erken düşmüş. Bak hep Türk ekipler ölüyor, görüyor musun? Yazık ya vallahi. Bizi öldürmek ne kadar çok önemli sizin için ya.
Bak hala öldü.
Abi alana girsene, sen neyin peşindesin?
Aa aşağı.
Şurada şurada şurada. Heh. Abi şurayı al, ağacı vuralım.
Yakın değil. Bir aşağı tepe bak gözüküyor. Bir tık var. Ağaç arkası. Şehri olan emanet almaya
Sayı fazla. Ben burayı...
Araç arkamdan.
Nerede?
Sol aşağı, sol aşağı gitti. Buraya geliyor.
yaklaşıyor ya. Bir
Tur atıyor abi, geziyor.
Tepeyi almaya çalışabilir belki.
geliyor bir gidiyor.
Bir üstü.
Tepe alınırsa bu arada çok sıkıntı. Aa sol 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 Ersin abi. O sende abi, o sende, sende.
Nerede?
Easy. Bak gel gel gel. 220 abi.
Ağaçta abi, ağaçta.
Ağaç mı?
Aynen.
Ağaç. Bize doğru geliyor.
Sözde sprey atıyor abi.
Nerede lan?
Burada. Bak bak. Aa aşağıda gel gel burada.
Bak uçtu abi.
Direkt easy.
Beri bak beri beri.
Oy.
Oy!
Oy.
Oy!
Biz burada quick deniyoruz arkadaşlar. Bizi bekliyor galiba aşağıdaki.
Tamam. Abi 48 50
Hadi. Abi böyle de pusmazsınız ya.
yapma. Nerede dersin abi?
Geliyor geliyor, bir dakika.
Tam önünde Musab. Baktan gözüktü bak, toprak gözükmedi. Hafif sağın aynen önünde.
Canım basıyorum. Canım basıyorum. Musab göstermesene.
Sol sol Musab. Musab sol üstün sol üstün. Sol tepe.
Abi kitleyim.
Bitirmeye geliyor.
Helal.
Yol tarafı gelecek şimdi bana.
Oynasana aşağı.
Bekle. <clears throat> Sağ. Helal. Ah be Yunus.
Aynen.
Büyük ihtimal eksi yedim abi.
Abi belliydi Toros'ta böyle bir şey yapacakları. Bunlar aşağıdaki AVM'liler değil mi?
Of, of, aynen ya. Alandan çıktılar işte bak. Adamları keşke bırakmasaydık. Lan kaç kişiymiş bunlar? 3 kişi çıktı ya. 3 çıktı değil mi oradan?
Birini zaten bitirmedik mi? MK şey AVM var. İki kişi var ama.
O aşağıdakiler olabilir ha. Sağ aşağıdakiler olabilir mi?
Oh. Tamam. Tamam gördüm.
AVM'yi vereyim mi? Ay elimi kırdı ha.
Easy easy.
Ersin abi alan geliyor. Çıkmamız lazım burada. Bayıltman lazım.
Tamam koş. Nerede gözükmüyor? Ha şöyle gözüküyor. Sıkıntı yok, bunlar öldü. Öldü bunlar.
Ya bende ping var ya. İstediğim gibi hareket edemiyorum ki.
Ya onu atmayacaktım ki ben.
Ama öyle beklemeye devam et. Adamı koruyor abi. <laughs>
Hı?
Yeleğim yok abi. Bana fazla güvenme. Oyunda şey yapma.
Ben de.
Direkt vur.
Rahat ol. Ay bu olmadı.
Ay bayıldım bayıldım bayıldım, haberin olsun.
Aa, adam kendi
Lan kime bayıldım? Bomba. Bana bomba geldi Ersin abi. Sana bir daha bomba atabilir ya. Bomba mı çekiyor?
bomba atabilir yine ha.
Şu an düz duruyor abi. Bomba çekmiyor. Silah var elinde. Helal.
Bu ne ya? Bir türlü vuramadım lan.
Uy.
Canıma baksana Musab.
Abi bana kim bomba? Senin bomban mı bana geldi? Onun bombası mı?
Yok Musab, adam bomba attı ya. Benim bombam kalmadı zaten. Ben molotof atıyordum en son.
Hmm.
Aynen. Ya bu şeyde de o çocuk oynuyormuş. <laughs> Oyuncuymuş harbiden o çocuk. Helal olsun. Güzel oynadı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.